Evet, Banban Kızlar hacker grubunun... Bu ne ya? Neden insanları hackliyorsunuz? Tamam, yapmıyoruz. Yoksa hacker grubundan bir üyeyle mi karşılaştık? Ne? Ne? Bir dakika, karakterim kendi bir şeyler yazıyor. Ne oluyor lan? Abi karakterim kendi bir şeyler yazmaya başladı arkadaşlar. Yok, hesabım hacklendi herhalde. O hacker grubundan bir üyeyi bulduk galiba. Evet, bugün yine garip hesaplara bakacağız. Ürpertici hesaplara bakacağız. Hackerlar, geçmişinde kötü şeyler yaşayanlar, onların hesabına bakacağız. Videoya geçmeden önce lütfen kanala abone ol ve bildirimleri aç. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsan tabii ki abone olman lazım. Emeğime karşılığı için lütfen like at videoya ve abone ol. Tekrar söyle, tekrar tek söylemeyeyim ama onu. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar birinci olarak böyle bir videomuz var. İzleyelim. Banban e, Kızlar en tehlikeli hacker grubuymuş Roblox'taki. iki bin yirmide Banban Kızlar bir iki grup, hacker grubuydu. E, gruplarında arkadaşlar çok sayıda üye bulundurmalarıyla tanınıyormuş bu grup. Bakalım. E, Roblox chatinde sanırsam Banban diye kelimeler spamlıyorlarmış. Ve Kira Berry isminde bir YouTuber'ı hacklemişler. Banban grubu bunlara devam etmiş ve Roblox devreye girene kadar insanları hacklemeye devam etmişler. Öyle diyor. Yani grup büyümeye devam etmiş. Bir yerden sonra sanırsam Roblox onlara karışmış.
Group kept growing and growing.
Roblox bu grubu öğrenmiş ve liderini yasaklamış bu grubun. Bu grup iki bin yirmi birden beri kayıp. Ortalıklarda yokmuş. İstifa edeceklerini galiba söylemişler sanırsam. Yani grubu bırakacaklarını söylemişler galiba. Bu grup zaten yasaklanacağını biliyormuş sanırsam. İkinci kez yasaklanmışlar sanırsam yani. Birinci kez yasaklanmışlar, ikinci kez tekrar yasaklanacaklarını biliyorlarmış galiba. Ee, banlandıktan sonra da ne yaptıklarını kimse bilmiyormuş arkadaşlar. Ortalıktan kaybolmuşlar yani. Banban Kızlar H Q isminde bir oyun var arkadaşlar. Bu oyunu oynayalım bakalım. Bayağı bir dislike almış. Ve bakın arkadaşlar oluşturan e, hesap bu sanırsam. Bir grup mu hesap mı bakacağım. Bir grup arkadaşlar. Bu oyunu yapmışlar. Ve grup çok garip bir grup yani. Bakın lidere bakalım. Liderin hesabı burada. Bakalım liderin hesabına. Evet, liderin hesabına girdiğimizde arkadaşlar böyle bir hatayla karşılaşıyoruz. Hesap muhtemelen banlanmış denildiği gibi. Liderler denildiği gibi banlanmış. Bakalım oyunda neler var. Hmm, bu ne lan böyle? Oyunda bazı kişiler var arkadaşlar. Banban Kızları. Bakın liderimiz. Allah Allah. Çok garip garip şeyler var ya. Bu mesela ne heykeli? Liderlerin heykeli galiba. Az önce baktığımız hesap değil mi bu ya? Onun karakteri değil mi? Liderleri banlandı arkadaşlar baktığımız üzere. Allah Allah. Bu ne şimdi ya? Bakın dışarıda bir şeyler oluyor. Oo, bakın burada garip garip şeyler oluyor. Hack'le alakalı muhtemelen. Gönderme herhalde bu. Bakın. Bakın neler oluyor burada. İçeri girebilir miyim? Bir deneyeceğim. Evet, Banban Kızlar hacker grubunun e, evi sanırsam.
Baksanıza garip garip şeyler oluyor ya. Hacklenmesek bari. Baksana ya, şirket gibi bir şey. Bu ne ya? Neden insanları hackliyorsunuz? Tamam yapmıyoruz. Bir dakika ya, bu hacker grubundan bir üye falan mı acaba ya? Allah Allah. Yoksa hacker grubundan bir üyeyle mi karşılaştık? Ne? Ne? Bir dakika, karakterim kendi bir şeyler yazıyor. Ne oluyor lan? Abi karakterim kendi bir şeyler yazmaya başladı arkadaşlar. Bir dakika, hesabım hacklendi herhalde. Ne oluyor oğlum? Ben hiçbir şey yazmıyorum arkadaşlar. Kendi kendine yazmaya başladı bir anda. Bu ne ya? Arkadaşlar daha fazla bu oyunda durmayalım bence, çıkalım. Bak favorilerle eklemek istiyor musun diyor ya. Bu iki oluyor bak. İki, ikide bir sorup duruyor bana bunu. Bir dakika, Bamban kızlarından biri değil mi bu arkadaşlar? Bakın aynı. Bu hacker grubundan bir üyeyi bulduk galiba. Bilmiyorum, eski üyesi herhalde. Veya olmayabilir arkadaşlar, bilemiyorum gerçekten. Başka oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki videomuz da bu. İzleyelim. Sad Kid iki yüz kırk altı. Üzgün çocuk iki yüz kırk altı yani. Evet, bugün bir oyuncu hakkında konuşulacakmış. Bakalım ne konuşacak. Bir oyuncu galiba e, üzgün çocuk iki yüz kırk altıyı görmüş. Yani Sad Kid e, iki yüz kırk altıyı görmüş. E, ve sesi açıkmış galiba. E, bir şey, bir sesler geliyormuş sanırsam. Ve bu sesi dinlemeye karar vermişler. Bakalım. Karşı oyuncu kızmış sanırsam arkadaşlar. Ve bu kız e, bu Sad Kid iki yüz kırk altının e, seslerini duyunca bir e, korkmuş, tırsmış, yani şoka uğramış. Acaba ne dediler? Video arkadaşlar bu. Bakalım. Evet, e, çocuğa vuruyorlar sanırsam ve evet, kayıt altında şu anda. Bu gerçek mi yoksa e, sahte mi fikrim yok demiş video sahibi. Yani çocuğu bildiğin dövüyorlar galiba orada. Karakterini Clear olarak değiştirmiş. Yani Clear, yani ismini mi değiştirmiş? Karakterini mi değiştirmiş? Karakter değişikliğine gitmiş sanırsam. Hadi bakalım hesaba. Vallahi arkadaşlar e, çocuğun hesabının ismini yazdığımda en popüler şu hesap çıkıyor. Çok hesap çıktı ama en popüleri bu arkadaşlar. altmış yedi bin takipçisi var. iki bin on sekizde kurulmuş. Bakın Sad Kid iki yüz kırk altı. Üzgün çocuk iki yüz kırk altı yani. Oyun var. Oyun basit bir oyuna benziyor ya. Başka hiçbir şey yok zaten, bakın. Bakalım oyuna. Evet arkadaşlar, oyun bomboş. Dümdüz bir Roblox oyunu. Basit, hiçbir şey yapılmamış. Hesabın bayağı takipçisi var ya, bir oyun patlatırdı bence, güzel olurdu. Allah Allah, ilginç. Sıradaki video bu arkadaşlar. Bakalım izleyelim neler olacak. Hesap bu arkadaşlar, bakın. Bu hesap arkadaşlar lanetli bir hesap olarak biliniyormuş. Bakalım lanetli mi yani, göreceğiz. Bu hesabın şok edici bir geçmişi varmış arkadaşlar. Bakalım daha neler var. Her şey bir babanın kızını Roblox oynaması için bilgisayar almasıyla başladı. Allah Allah, neler olmuş olur ki? Baba bu bilgisayarı, bilgisayar diyor değil mi? Yani bir şey almış ama bilgisayarı diyor sanırsam, bilgisayar aldı dedi çünkü. Bu bilgisayarı e, oğlu ölmüş bir anneden almış arkadaşlar. O öyle birinden satın almış. Oğlu evde yalnızken çıkan bir yangında ölmüş. Maalesef ki. Ama bilgisayarın asıl sahibi oğlu, oğlanmış yani, o ölen çocukmuş. Babası bu bilgisayarı satın alırken maalesef ki bu korkunç hikayeyi duymak zorunda kalmış. Anlatmışlar yani babaya. Bilgisayar satan da o anne anlatmış bunu, hikayeyi. Ayrıca oğullarından bazılarının hala bilgisayarda olabileceğini söyledi. Nasıl ya? Nasıl olabilir oğlum böyle bir şey? Yani hala bilgisayarın içinde mi? Ruh falan mı yani?
Babası bunu umursamamış. Sıkıntı yok demiş.
Parents
Babası kızına bilgisayarı almış ve kızı Roblox'a giriş yapmak üzereymiş. Ta ki hesaba, hesaba giriş yapana kadar. Ne oldu? Bir şoka falan mı uğradı?
saw that she already logged into Roblox
Sıkıntı mı oldu yine? Hesabın ismi arkadaşlar Kent S Q L dokuz yüz doksan dokuzmuş. Yani bizim o lanetli hesap dediğimiz hesabın ismi olmuş. Birazdan bakacağız o hesaba zaten. Babasına koşup söylemiş. Roblox hesabında bir sıkıntı olduğunu söylemiş. Ya zaten oturum açılmış, nasıl olabilir demiş.
to
Ha, babası demiş ki o açık olan hesap eski sahibinin hesabıymış. Yani o ölen çocuğun hesabıymış. Açık kalmış bir bilgisayarda hesap. Kızı inanmış ve herhangi bir şey yapmamış bu konuda.
her
Ana hesabına giriş yapmaya karar vermiş ve arama yaptığında kendi hesabını mı aramış?
it
Kent S Q L dokuz yüz doksan dokuz hesabını bulmuş ve onu incelemeye karar vermiş. Nasıl ya, hesap zaten onda değil mi ya? Hesabı incelemeye mi karar vermiş?
we
Hesabın üzerinde herhangi bir şey yokmuş arkadaşlar ve sipsiyah bir karakteri varmış hesabın yani. Öyle üzerinde herhangi bir kıyafet yokmuş. Hesabın yaptığı oyunu e, oynamaya karar vermiş ve oyunun ismi de arkadaşlar yardım etmiş, helpmiş yani. Korkmaya başlamış ama yine de oyuna girmeye karar vermiş.
Started
Ve gördüklerinden sonra bayağı rahatsız olmuş.
stir
Hesaba girdiğinde yanan bir ev görmüş arkadaşlar ve e, o çocuk bağırıyormuş sanırsam. Yardım çığlıkları geliyormuş e, evin içinden. Yüksek bir ses varmış. Yardım edin diye. Yani çocuk bildiğin evin içinde yardım edin diye bağırıyormuş arkadaşlar. Bunu Roblox oyuna eklemiş. Ve ev yanıyormuş.
on fire and there were
Çocuk yangında ölmüştü bu arada hatırlıyorsanız. Kız çok korkmuş, oyundan çıkmaya çalışmış ama çıkma düğmesi çalışmamış. Bu yüzden kalkmış, komple bilgisayarı direkt kapatmış. Yatağa geçmiş. Ve gece şöyle sesler duymuş arkadaşlar. Beni kurtarın, yardım edin, kilitli kaldım gibi sesler duymuş. Ve o gece odasında koşan genç bir çocuğun olduğuna dair yemin etmiş kız.
loud screams and other creepy stuff.
Ve o gece yine yüksek çığ- çığlıklar duymuş ve ürkütücü şeyler görmüş.
Night she couldn't sleep because of all the things that happened
Olan bitenlerden sonra doğru düzgün uyuyamamış ama yine de kalkmış. Ve o anne tutuklanmış arkadaşlar. Anne çocuğunu öldürmüş. Bilerek evde kilitlemiş ve yangında öldürtmüş abi çocuğunu. Sabah haberlerine görmüşler sanırsam bunu.
or setting her own house on
Evet, tutuklanan kadın da yine işte bilgisayar satan kadının aynısıymış yani. O anne çocuğunu öldürmüş.
mom.
Haberi görünce de arkadaşlar bilgisayarı atmışlar. Olaydan sonra arkadaşlar hala bu hesabın Roblox oyuncularını rahatsız ettiği söyleniliyormuş. Bakalım gerçekten öyle mi? Hesap tam olarak bu arkadaşlar. Videoda gösterilen hesap bu. Bahsedilen hesap bu. Bakın iki bin dokuzda açılmış hesap. Bir tane oyunu var. Ama oyun açılmıyor arkadaşlar. İptal edilmiş. Ama favori dediği bir oyun var arkadaşlar. Bu oyuna giriliyor. Bakalım <laughs> neler olacak. Umarım kötü bir şey olmaz. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, siyah bir ekrandayız şu anda. Bakalım bir şey olacak mı? Bekliyorum hala. Hiçbir şey olmuyor. Hala bir şey yok. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Üf, aniden bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum arkadaşlar yani. Abi bu bile bence yeterince ürkütücü. Bunu abi böyle bekliyor. Aniden bir şey, bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum. Garipti yani bu da. Umarım virüsten bulaşıp da hesabımız hacklenmez arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve bu videoya like atın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.